Merhaba arkadaşlar, ben Semih Uzun. Bugün sizlere Minecraft oyunu tanıtacağım. Minecraft e, Survival ve Creative modlarından oluşuyor. Creative'de hmm, her şeyiniz kendinizde var zaten. Onlarla gidiyorsunuz, bina falan yapıyorsunuz, artık ne yapacaksınız? Evet, bunda da örümcek geldi. Aa, sikiyor bizi. Aa, geldi. Survival'da da gördüğünüz gibi bunlarla savaşıyorsunuz. Survival'da e, her şeyinizi kendiniz yapmak zorundasınız. Maden filan her şeyinizi kendiniz çıkarmak zorundasınız. Ev filan yapıyorsunuz işte. Craftlıyorsunuz. Yani diyecek çok bir şey yok aslında. Yani mobil için bence on megabayt değil, biraz daha arttırılabilirdi. Ama güzel bir oyun yani, tavsiye ederim. Ne ne öküz gibi bakıyor bu ya.
Creeper.
Creeper'lar, evet. Ben bunda bayağı hile yaptığım için evim filan her şeyim var.
Bu en zararsız zombi bu.
Yani aynen. Burada evime yapalım. Evim vardı, onu da üste geçeceğim. Sol köşede. Bunda craftlıyorsunuz yani ağaç mağaç. Onlardan şey yapıyorsunuz. Maden kazıyorsunuz. Yol mol ayarlıyorsunuz. Tren yolu filan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Out of here. I want you by my side so that I never feel alone again.